Halkın Kurtuluş Partisi Genel Başkanı Nurullah Ankut bugün Türkiye Psikiyatri Derneği'ne başvuruda bulundu. Şu an AKP'gillerin reisi olan ve bize göre diplomasız olduğu için meşru olmayan biçimde Cumhurbaşkanlığı makamını işgal eden Recep Tayyip Erdoğan'ın psikiyatrik rahatsızlıkları nedeniyle bu durumunun tespiti ve görevden alınabilmesi için gerekli girişimlerde bulunmalarını talep etti. Recep Tayyip Erdoğan'ın da narsistik kişilik bozukluğu olduğuna dair yaygın bir kanı var kamuoyunda. Genel Başkanımızın değerlendirmesine göre AKP'gillerin reisinde aynı zamanda mitomanik kişilik bozukluğu ve kriminal psikopatik kişilik bozukluğu bulunmaktadır. Bunun bilimsel olarak teşhis edilmesi için Türkiye Psikiyatri Derneği'ne başvurduk. Bildiğiniz gibi belirtilen psikiyatrik hastalıkları olan bir kişinin devletin en yüksek makamını işgal etmesi hukuka da uygun değildir. Ülkemizin, halkımızın çıkarları ve geleceği açısından ciddi tehlike oluşturmaktadır. Bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için Halkın Kurtuluş Partisi Genel Başkanı bu başvuruda bulunmuştur. Umuyoruz ki Türkiye Psikiyatri Derneği doktorluğun ve görevinin gereğini yerine getirir ve bu konuda gerekli adımları atar. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bunun takipçisi olacağız.